Evet arkadaşlar, hoş geldiniz Minecraft dünyası. Size alarm seti tanıtacağım. Görüyorsunuz, şu benim yaptığım. Şu da. Lazım olan şeyler: şalter, kızıltaş yenileyici, kızıltaş meşalesi, nota bloğu ve kızıltaş yenileyici ve taş, herhangi bir taş. Sonunda kızıltaş lambası. Başlayalım arkadaşlar. Taşınızı seçtiğiniz zaman, <coughs> pardon arkadaşlar. Şöyle koyuyorsunuz. Sonra kızıltaş meşalesini şöyle yanına şöyle koyuyorsunuz. Kızıltaş yenince sonuna kadar çekmiyorsunuz. Sonra 1 2 1 2 yapıyorsunuz. Şuraya kızıltaş yenileyici koyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sonuna kadar çekmiyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle. Doğru, yanlış yaptım. Şuradan koyalım. Sonra alıyorum otobloklarını, buraya koyuyoruz. Sonra şunun hizasından lambaları alıyoruz. Şöyle 1 2 3. Sonuncuyu boş verin. Evet arkadaşlar, sonra kızıltaş yenileyicini koyuyorsunuz. Şöyle sonuna kadar çekmiyorsunuz. Sonra bağlıyorsunuz. Hazır arkadaşlar. Şöyle hepsini açayım. Evet, böyle arkadaşlar. Şöyle şalter koyun kapatmak için, çalıştırmak için. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen lütfen abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.